Geçtiğimiz günlerde Gratis'te büyük bir indirim vardı. Hatta yanlış hatırlamıyorsam eğer yüzde yetmiş beşlik bir indirimdi. Ve bu indirimden sonra bazı indirim canavarları ortalığı bayağı bir karıştırdı. Gratis'te yaşanan bazı kavgalar sosyal medyada gündem oldu. Kavgaların hem öncesi hem de sonrası görüntüleri var. Önce bir bunlara bakalım, ardından yorumlayalım.
Sefiller yazan Victor Hugo'yu çağır buraya. Bizim halimizi görsün. Bu kitabı baştan yazsın. Sefil Gorgias'ı buraya gelsin.
Evet, ilk klipte bir müşteri bir çalışana senin çalışanın bana gerizekalı diyemez diye bağırıyor. Ve bu ablamız sosyal medyada gerçekten bayağı bir gündemde oluyor. Hem Instagram'da hem Twitter'da illaki bu kadının fotoğraflarına denk gelmişsinizdir. Yani hakikaten siccine benzetilmesi bana gayet normal geldi, kusura bakmayın ama. Daha sonrasında ise mağazaların müşteriler tarafından dağıtıldığını ve bazı ürünlerin de raflarında olmadığını görüyoruz. Yani büyük ihtimalle bir soygun da yaşanmış. Kavganın neden çıktığı ise bu ana kadar bilinmiyordu. Tek bildiğim şey bir çalışanın bu kadına gerizekalı demiş olmasıydı. Daha sonrasında ise bu ablamız TikTok hesabından bir açıklama yapıyor ve ortalık iyice karışıyor. Ama ortalığın karışması kadının yapmış olduğu açıklamadan dolayı da kaynaklanmıyor. Kadının hesabındaki fotoğraflar ortalığı bayağı bir karıştırıyor. Çünkü bununla bunun aynı kişi olması gerçekten de korkunç bir durum. Ve bana soracak olursanız bu dümdüz nitelikli dolandırıcılık abi. Oğlum bu ne lan? Bu ne? Bu ne arkadaş? Yani bak Twitter'da bunu paylaştıkları zaman gerçekten ben bu ikisinin aynı kişi olduğuna hiçbir şekilde inanmamıştım. Ama daha sonrasında kadının hesabına kendim girdim, kendim baktım ve evet gerçekten de bu iki insan, inanması güç olsa da aynı kişi. Oğlum buna ne dersiniz bilmiyorum. Bak buna makyaj mı dersiniz, bakım mı dersiniz, efekt mi dersiniz, ne derseniz deyin ama bence bizim bunun adını değiştirmemiz lazım. Çünkü bu bambaşka bir şey. Yani kimse kusura bakmasın ama bu bakım yapmak veya makyaj yapmak değil. Kadının bütün yüz hatları, ten rengi falan ya her şey değişmiş. Bu normal bir makyaja hiç benzemiyor yani. O yüzden buradan agaları da uyarmak lazım. İnternette gördüğünüz her kadına inanmayın bundan sonra. Hele ki böyle bir dönemde bunlara ekstra dikkat etmeniz lazım. Yani bir date falan çıktığınız zaman mesela yanınızda bir kova su falan bulundurmanız lazım. Hatta doğma büyüme kız mı yoksa değil mi? Bunu da sormanıza fayda var. Şimdi büyük ihtimalle bu söylemlerimden dolayı birazcık linç yiyeceğim ama gerçekten böyle düşünüyorum ya. Çünkü bunlar önemli şeyler yani sosyal medya sadece insanların gözünü boyuyor. Ya sizin taktığınız şey dış görünüş mü, şöyle mi böyle mi falan da demeyin boşuna. Madem dış görünüşün bu kadar fazla önemli olmadığını düşünüyorsunuz, o zaman efekt basmaya da gerek yok. Doğal halinize çıkın, zaten sizi Beğenen beğenir. Ama bunun adı net bir şekilde nitelikli dolandırıcılık. Kusura bakmayın ama bu böyle yani. Bir de şimdi dürüst olun yani, bak tüm kadın takipçilerime buradan bir soru sormak istiyorum. Buluşmaya gittiğiniz erkek bu olsa ama bu çıksa gerçekten de hoşunuza gider miydi? Ya da o an iç güzellik falan sizin için gerçekten de önemli olur muydu? Yani adam sonuç olarak sizi kandırmış. Yani bu benim gözümde bir kere ilişkinin başlamadan bitmesidir. Ve emin olun cinsiyet fark etmeksizin buluştuğunuz kişi eğer ki bambaşka biri çıksaydı büyük ihtimalle koşarak eve kaçardınız. Her neyse, gelelim kadının yapmış olduğu açıklamaya. Kadının yapmış olduğu açıklamaya göre büyük ihtimalle mağaza o esnada kapanıyormuş. Kadın da kapının arasına ayağını koymuş. Daha sonrasında ise çalışan kendisine gerizekalı demiş. Olay buymuş. Valla ablacım hiç kusura bakma ama sen net bir şekilde haksızsın. Ve bu tepkiyi de sonuna kadar hak etmişsin. Çünkü hem çalışanların orada işini yapmasına engel olmuşsun, hem de koskoca mağazada ortalığı birbirine katmışsın. Hele ki indirim içinde bu kadar yaygara koparmak çingenelikten başka bir şey değil. Ve tüm bunların başlangıcına baktığımız zaman da kendi ağzında söylüyorsun ki bunun suçlusu sensin. Yani suçlu olduğunu her ne kadar düşünmesen de anlattıkların senin suçlu olduğunu gösteriyor. Yani umarım senin yüzünden oradaki çalışanın başına bir şey gelmemiştir, işinden falan olmamıştır. Eğer olduysa da üzücü yani, ne diyeyim. Ama ben bu kadının bu iki hali hakkında biraz daha konuşmak istiyorum arkadaş. Benim gördüğümü siz de görüyor musunuz ey ahali? Bir de bu insanlar genelde sosyal medyada öyle kendini çok güzel sanıp egolu oluyorlar. Genellikle başka insanların tipleriyle falan alay ediyorlar. İnsanları aşağı çekiyorlar falan. Ama gerçek hayata dönüp bir baktığımız zaman sonuç bu. Siccin yedi. O yüzden sizlere tavsiyem dostlar, eğer ki sosyal medyada birinden hoşlanıyorsanız mümkünse fotoğrafları bir uzmanlarla falan inceleyin. Onlar belki sizlere aşağı yukarı bir tahmin yapabilirler. Ama ne kadar tahmin yaparlarsa yapsınlar bunun buna dönüşebileceği ihtimalini büyük ihtimalle vermezler. Yani işiniz zor. Geçmiş olsun. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.